Medya 24 TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Gündem Özel programının bu akşamki konuğu astrolog Sevil. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş buldum.
Hocam 24 TV Gündem Özel programına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğundunuz. Tekrar teşekkürler efendim.
Rica ederim, teşekkür ediyorum.
Efendim isterseniz sorularımıza başlamadan önce izleyicilerimize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle. Ben Sevil Temiz, Adana doğumluyum. İzmir'de yaşıyorum. Astrolog, yaşam koçu, biyoenerji hocasıyım. Elimden geldiği kadar ihtiyacı olanlara destek olmaya çalışıyorum. Bir yaşam koçu hocası olarak.
Peki hocam bu mesleğe nasıl başladınız? Yani astrolog olmaya nasıl karar verdiniz? İzleyenler de belki merak ederdir. Biraz onlara kendinizi anlatır mısınız sorularımıza başlamadan önce efendim? Buyurun.
Tabii ki. Zaten ben daha önceden gökyüzüyle çok ilgiliydim. Evreni, yıldızları, Venüs'ü, gezegeni, gezegenleri araştırıyordum. Ben Boğa burcuyum, gezegenim Venüs. Yani o kadar ilgimi çekti ki ondan sonra Ömer Ülker hocamız, Barış Özkılıç hocamızla tanıştım. Eğitimlerimi aldım sağ olsunlar Barış Özkılıç hocamız. Ondan sonra o arada insanlara nasıl yardımcı olabilirim diye öte yandan da bir yaşam koçu hocası olarak eğitimlerimi Ankara'da aldım. Biyoenerji LNP hocası olarak da yine eğitimlerimi aldım. Öte yandan lise son sınıfları 2018 yılında Ankara'da lise son sınıflarına bir eğitim amaçlı, yardım amaçlı, hiçbir şekilde ücret almadan onlara destek amaçlı bir yıl yardımcı oldum. Helali hoş olsun.
Efendim isterseniz ilk sorumuzda biraz yavaş yavaş programımıza başlayalım. İzleyenler de şu an ekran karşısında sizi izliyor, merak ediyorlardır. Peki efendim, Kova Dolunay'ı ve Eylül ayında özellikle nelere dikkat etmek gerekir? Biraz anlatır mısınız efendim?
Tabii ki. Şimdi 22 Ağustos Pazar günü saat 15.10'da bir Kova burcunda dolunay olacak. Mavi bir dolunay. Şimdi Kova burcunun aslında özelliğini biraz bahsetmek istiyorum. Kova burcu hür bir gezegen.
Buyursunlar, buyursunlar.
Hür, kısıtlanmaya gelmeyen, baskıyı sevmeyen, biraz baş kaldıran, yani böyle kimsenin baskısı altında olmayan, özgür bir ruh. Ve buradaki dolunay aslında birçok insanda farkındalık yaratacak. Birçok insan özellikle de bakın dinle ilgili bir şeylerin farkına varacak.
Tek, evet.
Dinle ilgili. Ve o gün Kova Dolunay'ında çok önemli bir kraliyet yıldızıyla Güneş'in çok güzel bir buluşması var.
Evet.
Kraliyet yıldızı aslında şan, şöhret, yükselme, güzellik veriyor. Ama şöyle bir şey var, eğer ki insanlar güzellik yapmışsa, işlerinde, güçlerinde güzellik etmişlerse bu kavuşumda kim insanları alıp böyle yukarıya çıkartacak, çok güzel şan, şöhret sahibi olanlar olacak. Ama bu kadar güzelliği yukarıya çıkarırken kötü kalpli, art niyetli, egosu yüksek olan insanları da maalesef ki belki de koltuğundan edecek, şöyle bir tepe taklak yapıp onları düşürecek kötü bir şan, kötü bir şöhret sahibi olabilirler. Ben uyarıyorum. Hem iyi hem kötü tarafı var. Regulus yıldızı bu şan şöhret yıldızımızın adı. Ve öte yandan da hür, özgür olma, insanların dünyada ve Türkiye'de insanların ayaklanması, kitlelerin baş kaldırması ve artık bana hizmet etmeyen hiçbir şeyi ben artık tutmayacağım.
Evet.
Bunu herkes bu şekilde, bu bilinçle. Çünkü artık Kova burcu duygusal bir burç değil, mantıksal bir burç. Benim mantığımı sarmayan hiçbir şeyi hayatıma almıyorum, kabul etmiyorum ve onları sevgiyle gönderiyorum. Maalesef ki Satürn ve Güneş'in de bir kavuşumu olacağı için Satürn biraz zorlayıcı bir gezegen. Öte yandan ölüm gezegeni, bitiren bir gezegen. Ve Ekim ayı, bakın altını çiziyorum, Eylül ve Ekim ayları biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Allah esirgesin. Özellikle doğal afetler, çocuklarla ilgili, kadınlarla ilgili istemeyeceğimiz şeyler duyabiliriz. Güneş zaten aile büyüklerini de anlatır, tanınmış ünlü insanları da anlatır.
Böyle medyatik insanları veya ki böyle hani devlet adamlarından birini de anlatır. Bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar, sağlıklarında problem veya bazı vefat haberleri duyabiliriz. Bu kişiler için de Allah esirgesin diyorum. Herkesin bir doğum haritası var. Ben haritada çıkardığım için doğum haritasında o gün o kötü açıları kimler alıyorsa herkes almayacak. Binde bir, binde iki kişiye gelebilir ama maalesef ki bazı insanlar ölümle yüz yüze gelebilir veya sevdiklerini kaybedebilir veya evliler boşanabilir. Bir süredir ayrılma kararı alan ama cesaret edemeyenler maalesef ki bu dolunaydan sonra artık bana hizmet etmeyen, beni mutlu etmeyen evlilik de olsa bitirme kararı alabilirler.
Peki efendim, 26 Eylül'de Merkür Retrosu var. Peki siz neler söyleyeceksiniz, nasıl yorumlarsınız efendim?
Evet.
Bunu biraz anlatır mısınız izleyicilerimize?
Kesinlikle Merkür zaten bir iletişim gezegeni.
Neler olacak özellikle?
İletişim. Özellikle şimdi 26 Eylül'de başlıyor ve 19 Ekim'e kadar, 19 Ekim'de sona erecek. Bu bahsettiğim sayı yani 26 ile 19 Ekim arası özellikle iletişime dikkat. Çünkü Merkür Retrosu Terazi burcunda olduğu için terazi normalde uyumu sever, anlaşmayı sever, hak, hukuk, adaleti sever. Ama orada bir Merkür'ün bulunduğu bir pozisyon olacağı için burada maalesef haksızlıklar, burada istemediğimiz konular, isyanlar, insanların birbirini yanlış anlaması, imzalar, hırsızlık olayları, özellikle elektronik eşyalar, arabalar konusunda dikkatli olun. Bu dönemde lütfen araba almayın, kandırılırsınız. Hırsızlık, dolandırılık, öte yandan da bu sizin bilgisayarınızda gizlediğiniz, sakladığınız önemli belgeleri lütfen dikkat edin, onlar çalınabilir.
Tek.
Bankalarla ilgili, paralarla ilgili bir kayıplar olabilir, sıkıntılar olabilir. İşte Merkür Retrosu'nu kısaca bu şekilde bahsedebilirim.
Peki efendim, biraz da kitabınızdan bahsedelim isterseniz Sevil Hanım. Hangi kitaplarınız var efendim? Bunu biraz anlatır mısınız izleyicilerimize? Hem de göstererek harikulade. O kitap nasıl bir süreçte hazırlandı? Hangi duygularla yazıldı? Onu biraz anlatır mısınız efendim izleyicilerimize? Ve nerede bulabilirler kitabınızı?
Tabii ki.
Kitabımı her yerden bulabilirler. Google'a yazdıkları zaman Sevil Sevil Kanatsız Melekler her taraftan bulabilirler. Tüm sitelerde var. Ve öte yandan da yakın zaman içinde de Karpursalara da gidiyor. Karpursalardan da alabilirler. Benim kitabı çıkardığım yayın evimden alabilirler. Yayın evinin ismini verir mi bilmiyorum ama verebilir miyim?
Peki efendim.
Yayın evimden, benden de temin edebilirler.
Evet. Sizden nasıl ulaşabilirler size efendim kitabınız için?
Kitabımdan bahsetmek istiyorum.
Sosyal medyalarınızdan biraz anlatır mısınız?
Evet, Duru Boru 5 Instagram hesabım,
Evet.
YouTube kanalım, Sevil Sevil Astrolog ve Tarot. Ben öte yandan tarot da bakıyorum. Şimdi kısaca kitabımdan bahsetmek istiyorum.
Buyursunlar.
Almış olduğum eğitimlerden de biraz kitabıma yer verdim. Çakralarla ilgili olumlamalar veya ki dolunay, bakın önümüzde bir dolunay var. Bir dolunayda, bir yeni ayda hangi burçlar hangi taşları taşımalı veya hangi kokuları sürmeli, hangi olumlamaları yapmalı. Biraz kendi hayatım, aslında bu kitap kadınları da anlatıyor. Hiçbir kadın ben zayıfım, güçsüzüm demesin. Yeter ki kadın kendine inansın, güvensin. Her kadın yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki o kadın önce kendine inansın, güvensin ve Allah'ın izniyle o doğru yolda gitsin. Ben Rabbim ona en güzel kapıları açacak ve karşısına kanatsız melekleri çıkaracak. Kitabımda zaten benim hayatıma giren, bana dokunan kanatsız meleklere hitap etmiş.
Peki efendim, son olarak bir soru sormak istiyorum. Bunu da detaylıca anlatırsanız, malumunuz süremizin de sonuna geliyoruz. Türkiye inanılmaz şekilde hocam zor günler geçiriyor biliyorsunuz. Peki önümüzdeki günlerde ülkemizi neler bekliyor efendim? Biraz anlatır mısınız izleyicilerimize? Veya neler göreceğiz?
Ya şimdi şurada Pollyanna olamayacağım. İsterdim ki çok güzel, her şey muhteşem, bu şekilde gönderelim ama maalesef ki birazcık ayaklarımızı yere sağlam basmamız, gerçeği görmemiz, artık uyanmamız gerekiyor. Önümüzde bir kıtlık var, önümüzde bir deprem olayları var, önümüzde Allah esirgesin doğal afetler, önümüzde ister istemez biliyorsunuz şu anda Türkiye'yi Afganlar bastı. Afganlarla ilgili ciddi anlamda sıkıntılar olacağını söyleyebilirim.
Zaten 2018 yılında Uranüs Boğa burcuna geçti, Toprak burcuna. Biz o zaman dedik ki 3. Dünya Savaşı. Çünkü daha önce Uranüs Boğa burcuna geçtiğinde 2. Dünya Savaşı olmuştu. Şu anda 3.
Evet.
Dünya Savaşı önce bir virüsle başladı, sonra doğal afetler ama maalesef üzülerek söylüyorum, önümüzdeki süreçte iç savaştan korkuyoruz. Çok ciddi anlamda böyle bir kaos yaşanabilir. Böyle bir kaos beklenebilir. Özellikle de kıtlıkla ilgili, depremlerle ilgili insanların maalesef ki yalnız kalmaları, tek başına kalmaları. Allah herkese yardım etsin ama önümüzde ciddi, zorlu sınavlar bizleri bekliyor.
Peki efendim, son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Özellikle hepsini çok seviyorum, teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen bu zaman dilimi içinde konuşmalara, keskin sözleri aman dikkat. Bu zaman dilimi içinde patronunu, babayı veya böyle büyük rütbeli insanlarla sakın çatışmaya girmeyin. Çok yalan dolan sözler dolanacak. Sosyal medyada aman aman onlara uymayın. Çünkü yalanlar, hırsızlıklar çok olacak. Özellikle şimdiye kadar kimler karma yapmışsa, kimler karma ekmişse onun şu anda yavaş yavaş mahsulünü alacaklar. İyilik edenler iyilik bulacak. Maalesef kim kalbiyle nasıl yaklaşıyorsa Rabbim o kalbe göre insanlara verecek. Sadece şunu söylüyorum.
Buyurun.
Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Kimsenin ekmeğine, namusuna, gözüne, yaptığı işe lütfen sakın sakın karma yaratıklar çok güzel, şöyle böyle kazanıyor demesinler. Çünkü dedikleri takdirde 2 kuruş alıyorlarsa o aldıkları 2 kuruş bir anda yok olacak. Çünkü gökyüzü diyor ki artık insanoğlu dengeni koru, terazini koru. Karşı tarafa iyi ol, karşı taraf sana iyi olsun.
En önemlisi, evet.
Doğayı koru, hayvanları koru, çocukları, özellikle çocukları koruyalım. Önümüzdeki süreçte bunlarla ilgili gerçekten sıkıntılar var. Lütfen iyi olalım, dünyamız için iyi olalım, kalbimize güzellikleri ekelim. Kötülükle gelene de iyilikle gidin. Çünkü inanıyorum ki bizim ektiğimiz her şey bize geriye gelecek. İyilik iyilik, kötülük kötülük. O yüzden her zaman iyilik diliyorum herkese.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gündem Özel canlı yayın programına katıldığınız için, önemli bilgiler verdiğiniz için.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, Gündem Özel programının bu akşamki yayının sonuna geldik. Başka bir akşam görüşmek dileğiyle. Şimdilik iyi akşamlar.